Evet, arkadaşın sandalyeleri duruyor.
Telefon da
Evet, telefonları ateşin yanına koymuş ya.
Evet. Bak. Habib abi altın gibi baksana.
Siz taş mı görmediniz ya? Bakabilir miyim?
Baksana şuna. Altın gibi.
Şunu arabaya koyuyorum ben bunu. Bu bana lazım. Biz bir bakkala gidip geleceğiz.
Hiç ıslak mendil yok değil mi?
Var.
Al.
Bir an motorla geldim zannettim.
Böyle bakınca da kafatası gibi gözüküyor.
Silah sesi mi?
Merve şu an sahildeymiş gibi.
Kahve içer misiniz? Simge kahveyi alsana.
Kardeşim
Yok.
Ya sen niye bozdun ateşimi abi?
Bozmadım, çok güzel bir şeyde kamp ateşi yakmaya gidiyoruz.
Abi daha kamp ateşi yakıyorsun.
Yıkayısın.
Yakayısın. Peki be. Peki be kampçı. Gel bakayım, neredesin?
Aa evet. Ben ateş yakacağımızı bile düşünmemiştim ki. Gördüm. Hemen bir çubuk ayarlayalım.
Oradan küçük taşlara basabilirsin.
Adam yol yaptı senin için, yol. Bak yolu yapa yapa gidiyor. Biri düşecek diye. Ona da gündem oldu.
Nereye geleceğim?
Anam. Ben geçeceğim aşkım.
Bak şu an Habib çok odaklı. Dikkat edin.
Buraya at ayağını, buraya. Buraya at, buraya. Heh, tamam mısın burada? Bak buraya basacağım. Buraya. Bassın. Bak buradayım. Buraya kadar gelirsen tutayım ben seni. Gel. Hadi.
Dur be aşkım dur. Ayakkabım kayıyor biraz.
Aşkım senin ayakkabın kaymıyor. Her yer kayıyor. Heh, tamam.
Hii, ıslandı ayağım.
Islansın hayatım Allah sana.
Benim de ıslandı, bir şey olmaz.
Bak.
Kuruyunca eskisi gibi oluyor arkadaşlar.
Bak şu an. Ateş yakarız.
Oo sapasağlam gel. Ucuna basma, kırık var.
Ucuna basma kırık.
Aynen. Tamam mısın? Bak ortadaki anlıyorsun çok kayıyor. Bak. Ben geçeyim, sal beni. Ortadaki çok kayıyor, dikkat et.
Hayır, oraya niye bastın? Abi niye bastın oraya?
Neyse geçtim ama.
Yürüyerek gelseydin o zaman.
Abi niye bastın oraya? Geçtim.
Önce ben çıktım oraya. Oradan
Tamam.
dönmek istersen dönemeyeceğim çünkü.
Aa mantarlara bak.
Hayır. Hadi.
Nerede?
Nerede çekmek güzel? Sen yine ben gidiyorum. Aşkım yan. Biraz önce o park düşüyordu yalnız, haberin olsun.
Aşkım yok vallahi gelemem ya.
Gel hadi be aşkım, yan yan yürü. Çapraz yürüyorsun, yan yan yürü.
Öyle yürüyeceksin, evet.
Hadi be aşkım.
Ya gelemiyorum, korkuyorum aşkım.
Motor gelişimi sıfır.
Sıfır tabii bende yok. Yok yok ben de ay yapma yapma tamam yapma.
Ne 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 ne.
Aşkım tamam tamam tamam.
Ne ne ne.
Ya yapma yapma yapma.
Hay.
Gel aşkım, korkma.
Aşkım gelmeyeceğim ya, sen etme tamam.
Gelsene.
Ya aşkım.
Bak kamera buraya kadar geldi, siz geçeceksiniz ortaya diye.
Şurada fotoğraf çekeceğiz.
Ya.
Hadi devam et. Bak korkularını yenmelisin, üstüne git.
Alp abi niye gideyim ki, ben hep kazık üstünde mi yürüyeyim?
Hayatım şu an dikkatini dağıtıyorsun.
Tamam.
Ayaklarına da odaklan.
Bak ayaklarını bir kaydırmaya çalış. Ne kadar kayıyor onu bir hisset.
Kaydı.
Cevap vermeye odaklanıyorsun. Yürümeye odaklansana aşkım. Tamam, bu kadar yeter.
He.
Ya hayat Özgür.
Merve, benim sizi çektiğim gibi fotoğraf çeker misiniz?
Alp abi zorlama Allah aşkına ama be.
Azıcık ileride çekildik ki biz.
Abi boş ver.
Ya altınız kuru oğlum, bari ıslaha doğru gidin.
Abi odaklanmıyor ki. O cevap vermeye odaklanıyor şu an.
Şu an odaklandı. Şu an odaklandı. Hadi bakalım gidebilecek mi?
Hayır bırak. O zaten dikkatsizsin, düşersin.
Tek gitsene. O önden gitsin. Ya yan yan gideceksin.
Bu arada yenilebilir mantar gördüm.
Tamam.
Boş ver be, yiyeceğiz mi şimdi?
Tamam yeter bu kadar, tamam.
Tamam.
Bu mu yani?
Bu Alp abi.
Tamam, bir poz verin. Poz verin.
Ben veremiyorum. Hayır.
Poz verin.
Aa!
Ya yapma be aşkım. Of.
Aa!
İlk defa ormana geldim hayatım. <laughs> İlk defa ormana geldim.
Tamam
İlerlesenize biraz daha.
Yok yok.
yavaş yavaş dön hadi.
Suyun üstünden çekelim.
Yok yok.
Yavaş yavaş dön.
O zaman durun, o açıyı değiştireyim bari.
Ben yürürken çekin böyle yana yana.
Suya sal telefonu, öyle çek.
Poz verin hadi.
Bari suyu arkanıza alayım.
Poz verin.
Hangimize bakalım?
Bana.
Ne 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 ne.
Yapma tamam aşkım.
Özgür buradan suyun üstündeymiş gibi çıkıyorsunuz, merak etme.
Aşkım o kadar sıkıyorum ki elimi şu an.
Rabbim var. Korktum. Ay.
Korkma be bir tanem. Düşten ne olacak?
Örümcek.
Örümcekten korkma.
Dön bakalım.
Yılan.
Yavaş yavaş. Ayaklarına dikkat et.
Vallahi düşmekten korkuyorum şu an sadece.
Senin o alt taban kalın ama çok çok bir şey batıyor, haberin olsun.
Bir şeye batmaya
Korkut, korkut kızı.
kayıyor, kayıyor. Ay vallahi iki yapmışım be. Çok
Evet, çok güzeldi.
<laughs> dalga geçtim.
Bak pozlara.
Bak elim ter oldu.
Abi.
Ter olsun da gidelim. Biraz bay bay.
Bu yeniliyor biliyor muydu acaba? Bu taze değil ama ya bunlar. Abi fincanı niye taşıyıp taşıyıp duruyorsun? <laughs> Abi bıraksana şu fincanı.
Fincan YouTube kanalının konusu.
Bizim YouTube kanalımızın ismi Fincan.
<laughs> Güzel oldu yani.
Oo, ya bakar mısın?
Ne buldun lan? Kara indiba. Ben buna bayılırım.
Çok iyi değil mi?
<laughs> Yo, iğrenç.
Hayatı tutunmaya çalışırken ben. Yani. Bakacak mısın?
Ben yapayım mı aşkım? Yapraklardan yapalım mı?
Bak bir.
Olabilir, sen yapabilirsen yap.
Bekler misiniz? Ben size yapayım. Çok güzel fotoğraf çekeceğiz sizi.
Buradan mı alacaksın?
Bak sırtıma.
Bekleyin.
Bırak sırtıma. Atla sırtıma be. Ciddi söylüyorum manyak. Atla sırtıma. Hadi Merve.
Ya ama bekleyecektiniz.
Ya Merve hadi be.
Hayır hayır, gidiyor.
Adam sıcak.
Ama ya. Kuru yaprak toplamıştım size.
Aşkım biraz daha. Heh.
Hayatım video alıyorum zaten ben, boş ver.
Hadi.
Niye?
Biraz.
Ver.
Fotoğraf çekmeyeyim mi?
Tamam hadi git çek, yürü, bekliyor adam.
Ya daha bunları toplayacaktım ya.
Aa, olmaz olmaz, sen geç karşıya. Gel karşıda yapabiliriz onu.
Böyle mi geçeceğiz karşıya?
Anasının nikahı aşkım.
Özgür öyle değil miydi? Ben de öyle diye bekliyorum lan burada.
Ben de öyle sanmıştım.
Manyak. Halk bunu bekliyor artık. YouTube'da yayınlanacak bu.
Kabul etmiyorum.
Ben öyle zannettim aşkım.
Bunu biraz ıslanacağız.
Kalk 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 sen geç.
Bak. Şuna basıp alacağım seni. Değil mi? Sal beni. Hayır ona değil. Hı.
Sal bunu. Salsana aşkım.
Arada poz verin bari ilerlerken. Çok güzel çıkıyor suyun içi. Ha orada çek, orada poz verin.
Radyonun içinden geçerken.
Ama çok komik ya.
Aşkım beni niye tutuyor?
Simge arkamda, sen en iyisi saçma dedi.
Zor yaptım.
Twerk yaptım da yakalayamadım.
Bir daha yaparsın.
Aşkım şu ol. Ayaklara basma. Hayır. Ol. Büyük olanı sal. Şimdi biraz ben seni istersen geçeyim. Atacağım seni direkt aşağı. Dallara dikkat edin. Buradan da konuşuyoruz lan. Şunu da alayım.
Aa şimdi bana geldi.
Ama biraz geri çek.
Güvende mi?
Evet. Aşkım sen ateş ve susuz kalmadığın için o şeyi yapamadın şu an.
Belki de. Ya da ben insan değilim.
Ay Allah kahretsin, oduna değdirdim. Odun tatlı.
Koyam yandı valla.
Ateş hakkında şöyle bir söylenti var arkadaşlar. Ateşe yırtıcı doğadaki bütün hayvanlar korkup gelmediği için insan ateş yandığında hayvanların gelmeyeceğini bilip inanarak rahat huzurla uyuyabiliyormuş ateş yanında. Gerçekten hiçbir hayvan ateşe gelmez çünkü ormanda çıkmış eski yangınlardan onların acısı, korkusu yani.
Aşkım cipsleri açsana. Aşkım
Kalmış.
Tabii.
cipsleri açar mısın bir tane?
Açım açım.
Buyurun.
Nereye koydun acaba?
Şurada bir yerde Ruffles versene bana iki tane ekmek arası.
Keşke ekmek alsaydık, ekmek kızartırdık.
Vallahi ya.
Hakikat ya.
Bir de tereyağı. Azıcık da poy.
Ay.
Ruffles iki tane aşkım. Ananı.
O yalnız bayağı sıcaktır ha, dikkat et. Özgür'ün şu ağzının yanma anını çeksene.
Vallahi aşkım bak.
Hadi aşkım hadi tutamıyorum. İki tane Ruffles.
Başlanır ha.
Ne yapacaksın?
Ruffles'ın arasına koyacak ya.
Al canım. Bir tane daha vereyim, hamburger yap.
Zaten iki tane istedik. <laughs> Özgür nasıl bir şey oluyor?
Ağzının salyalarını çeker misin?
Sıcak olabilir.
Kaşarı ateşte eritip Ruffles'ta mı yiyeceksin?
Aşkım bence zeytin de koy, güzel gider.
Harbiden.
Abi çok iyi lan yesene.
Versene. Arkadaşlar yiyebileceğiniz en iyi şey bir daha da yiyemezsiniz zaten.
Aa.
Tabii ki Merve'nin marshmallow bundan sonra.
Evet, bir daha yapmayacağım. Abi kaşar, çekirdek kabuğu, bir de kuru et.
Kaşar. Biraz somon.
Elim yandı. Abi mükemmel. Yemin ediyorum mükemmel.
10 üzerinden 10.
15.
Damlıyor baksana.
Canım seninkin yağı damladı iyice artık. Getir onun.
Merve o taraf yandı Merve.
Hayır hayır, biraz daha tut.
Ama ucu yandı bu tarafı.
Hı, damlıyor yağları bak.
Versene lan biraz şerefsiz.
Sıcak sıcak sıcak.
Hayatım ben sana yaptım.
Nasıl?
Şurasını da yapayım.
Çat diye dalıp.